Merhabalar. Alevilerin Britanya'da kendi kimlikleriyle yaşayabilmesi için nüfus sayımına muhakkak katılın. Aleviler vardır, Alevilik bir haktır.
Britanya'da her 10 yılda bir yapılan nüfus sayımına katılmak biz Aleviler için çok önemli. Yüzyıllardır varlık mücadelesi yürüten ve kimlikleriyle varız diyen Alevilerin bu nüfus sayımında kendilerini bir kez daha göstermeleri gerekiyor.
21 Mart'ta Nevroz direnişinin sıcaklığıyla yeni bir tarih yazın. Alevi kimliğinizle yaşamak istediğinizi bütün dünyaya gösterin. Britanya'da elde edilecek bir kazanım, inkar ve asimilasyona verilecek en güçlü yanıtınız olacaktır. Aşk ile.